Bir tane de küçük var. İşte iki kişilik, dört kişilik ekipler de oluyor diye. Diğer ikisi de onlar için.
Bayağı bir gitmiş hocam en son geldiğimizde. Evet.
Amacımız burada oyun ve animasyon sektörüne hem istihdam hem de tasarımcı anlamında genç girişimcileri yetiştirmek. Bu proje kapsamında ortaya çıkılacak demo oyunlar yine girişimcilik ağına açılacak. Üniversitemiz Anadolu Üniversitesi olarak bu konuda uygun bir altyapıya ve ekosisteme sahip. Hem Güzel Sanatlar Fakültemiz çizgi film animasyon bölümü, resim, grafik bölümleri, yine konservatuvarda seslendirme bölümleri bu tür girişimciliğe ev sahibi yapacak bir yeterliğe sahip. Yine aynı şekilde ATAP Teknoparkı bünyesinde de çok sayıda animasyon girişimci şirketlerimiz var. Bu projenin özellikle yükselen bir sektör olan oyun ve animasyon sektörüne çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız, BEBKA Kalkınma Ajansımız destekleriyle Eskişehir'imizi Üreten Şehirler kapsamında bir animasyon ve oyun geliştirme merkezi kuruluyor. Bu oyun ve geliştirme merkezinde Eskişehir'imiz zaten animasyon sektöründe kuvvetli illerimizden, bölgelerimizden bir tanesi. Anadolu Üniversitesi bu konuda bugüne kadar birçok başarılı çalışmalar yürüttü. Bu proje kapsamında da çeşitli altyapılar geliştirilerek kuluçka ve ön kuluçka firmaları kurularak oyun sektöründe yeni startuplar, yeni girişimler çalışma imkanları bulacak. Hedefimiz bölgemizden çok başarılı oyunlar oluşturan firmaların sektöre kazandırılması. Bu çalışmaları yerinde incelemeye geldik. Projemiz devam ediyor. İnşallah yıl sonuna doğru da tamamlanmış olacağını bekliyoruz.